Türkiye'nin turizm merkezi Antalya'da düzenlenen Anfaş Fuarı'nda Özmer ürünleriyle gerçekten e, dünyaya yeni ürünleriyle birlikte muhteşem bir sunum yaptı. Biraz fuarı bize anlatır mısınız?
Şimdi Özmer'in geçmişi otuz beş bitti, otuz altı sene. Biz tabii orada otuz altı senelik emeğimizi sergiledik. Bundan on dört sene önce fuarları bıraktım ben Türkiye'de. Bırakma nedenim de kendime iyi bir tesis yapmaktı. Allah'a çok şükür o taleplerimiz yerine geldi. Güzel bir tesis yaptık. Şimdi de tekrar on dört sene sonra Anfaş'ta bir merhaba dedik ve başladık. Biz sektör olarak pastacılık sektöründeyiz, dondurmacılık sektöründeyiz. Bir de alkolsüz içecek dediğimiz sıvı içecekteyiz. Yaklaşık bin altı yüz kalem ürünümüz var. Dolayısıyla yaklaşık yüz ondan fazla ülkeye şu ana kadar ihraç etmişiz. Kuruluş tarihimiz seksen sekiz. Emek işi, Ar-Ge işi. Ee, iyi bir tesis yaptığımıza inanıyorum. Tesis olarak en son teknoloji, özellikle Endüstri sıfır dört deniyor biliyorsunuz. Gezip görenler daha iyi olduğunu söylüyorlar. Makine firmaları Avrupa'da böyle bir tesisin olmadığını diğer markalarda söylüyorlar.
Şimdi e, Özmer Gıda tabii ki e, yaklaşık otuz altı yıllık bir tarihe sahip ve bu otuz altı yıllık tarihi içerisinde beş büyük markası da var. Bu markaların e, biraz bahseder misiniz? Markalarınızın içerisindeki ürün çeşitliliği nelerdir?
E, amiral gemimiz F O. Herkes F O diyebilir bizi. Hatta üretici firmamız Özmer. Özmer'i çok tanıyan olmaz. Sadece fatura kestiğimiz firmalar bilir. Bütün bu markalar Özmer çatısı altında toplanıyor. F O, Limpo, Repo, Fümer ve Kor markalarımız var. Bu şekilde bütün dünyaya hizmet veriyoruz. Bazı ülkelerde bunların beş tanesi ayrı ayrı yarışıyor. Biz çünkü distribütörlük tek markaya veriyoruz. Türkiye'de de distribütörlük hiç vermiyoruz. Ee, bizimle çalışmak isteyen herkese kurumsal kimliği varsa ya da o e, bizi e, taşıyabilecek bir firmaysa genelde herkese veriyoruz.
Peki efendim, beş farklı marka kaç kalem ürün var?
Beş markada işte söylediğim gibi bin altı yüzden fazla ürün var. E, yenilikler var sürekli. Yeni ürünler çıkartıyoruz. E, talepler var yurt dışından. Ar-Ge'nin başında ben varım. Birlikte çalışıyoruz arkadaşlarla. Güzel şeyler yapıyoruz. Yani bugüne kadar güzel şeyler yaptık. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Rabbim sağlık versin, sıhhat versin.
Sevgili izleyiciler, şu anda beş farklı markanın bin altı yüz çeşit ürünle tüm gıda sektörlerinin içerisinde harmanlayan lezzetin üretildiği merkezdeyiz. Bu fabrikanın teknolojisini kaç metrekare alanda, üretim teknolojisi, kapasitesi ve lojistiğini anlatır mısınız?
Şimdi bizim fabrikamız yirmi beş bin metrekare, beş kattan oluşma. İşte zeminimiz var, üstünde üç katımız var, altında bir de bodrum katımız var. Her kat yedi metreden oluşma. Depomuz on dokuz yirmi metre aşağı yukarı. Çatı yüksekliğimiz on dokuz metre. on altı metre yükseklikte dokuz kat. Her kat iki metre iki metre gidiyor. Ürün koyabiliyoruz. dört bin iki yüz paletlik depomuz var. Boş alanlarla beraber bu dört bin beş yüz palete kadar çıkabiliyor. Burada depolama sisteminde akıllı etiket sistemi var. R F I D. D S P sistemi var bizde. Bunların ikisi match, birbiriyle anlaşmalı, uzlaşmalı gidiyor. Sistem öyle çalışıyor. Orada bir e, ayrıcalığımız var. Ürünlerin tamamı palet çıkıyor. Yani bizde tamamen otomasyon, sıvı üretimlerimizin tamamı e, bilgisayardan yapılıyor. Otomasyon odamız var. O odadan operatör bütün sistemi iki kişi, bazen tek kişi kontrol ediyor. Öyle bir sistemimiz var. Tozda da buna benzer sistemlerimiz var. Toz grubumuzda. Hamur bölümünde de buna benzer sistemlerimiz var. Onlar ama tamamen e, full otomatiğe galiba iki sene sonra veya bir sene sonra geçeceğiz. Ama orada da e, kapasitemiz yüksek. Mesela şeker hamuru kapasitemiz bizim on saatlik kapasitemiz aşağı yukarı seksen ton. Çeşit olursa altmış beş ton.
Ama tek çeşit yaparsak çok rahatlıkla seksen hatta doksanı zorlayabiliriz. Toz bölümümüzde de seksen yüz ton kapasitemiz var. Bu tekrar söylüyorum, sekiz saat kapasitemiz. Çünkü biz cumartesi pazar çalışmıyoruz. kırk beş saati dolduruyoruz. kırk beş saati doldurduğumuz için günlük molalarda fabrikalar, fabrikada makinalarımız susmuyor. Fabrikada dokuz saat çalışıyoruz. Molalarımız var bir saat. O molalarda da çalışıyoruz. Dolayısıyla on saat çalışıyoruz. on saat susmadığını düşünürsek bu makinelerin, sistem son derece hızlı. Jöle hattımız o daha hızlı, kova hattımız. O da yaklaşık sekiz saatte, yani on saatte mesai içerisinde onun da yüz yirmi ton kapasitesi var. Fazlası var, eksiği yok. Şurupta da seksen paletlik, Frozen'da da seksen paletlik. Yani biz e, daha önce ben doksan beş senesinde kurduğum fabrikayı, yani orası tabii imalat denilebilir. O zamanlar fabrika diyorduk. Yani biz bin beş yüz metrekareyle başladık o zaman. O on iki bin metrekareyle oradan buraya taşıdık işi. Oradaki yirmi sekiz sene orası hizmet verdi bize. Aşağı yukarı yirmi yedi sene hizmet verdi. Ee, planlamayı doğru yapmışım. Oradan buraya taşıdık. Burası da gelecek kırk senenin fabrikası burası. Yani e, öyle bir yatırım yaptık ki en iyisini aldık. Allah nasip etti. Ee, biraz özendik çok. Yani geçmişteki hataları en azda indirgeyerek buraya yaptık. Herkese, herkese, bütün rakiplerime inşallah Allah böyle bir fabrika nasip eder.
bin altı yüz çeşit ürün, beş farklı markada ve yüz on ülkede.
Evet.
Efendim, bunun başarının tabii ki bu o kadar aroma, o kadar lezzet, dünya lezzetini takip etme, sizin buradaki vizyonunuz, Tü-, Türkiye'deki tüm oteller, biraz oraya gelelim. Şu anda Türkiye'ye bu yıl altmış milyona yakın bir turist bekleniyor.
Evet.
Rekor kırılacak. A-, hedef altmış milyar dolar.
İnşallah.
Turizm Bakanımız açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde.
İnşallah. İnşallah.
Siz Türkiye turizminde, e, lezzetlerinizle nerede ne kadar yer alacaksınız?
Şimdi biz zaten varız. Ee, biz bir de bizim özelliğimiz şu. Ee, biz e, Özmer ailesi olarak dediğimiz bir beş marka tamamen ithalatın önünü kesmek için yola çıkmışız.
otuz beş senelik zaman içerisinde hep hedefimiz ithalatın önünü kesmek oldu. Ve kestik de Allah'a çok şükür. Turizm sektöründe önemli bir noktadayız. Ee, pazar payımız yüksek. Çünkü yaklaşık söylediğim gibi beş markayla cevap veriyoruz.
altmış milyon turist, bin altı yüz farklı ürün, lezzetle Türkiye turizminin en büyük temsilcisi, lezzet temsilcisisiniz. Yani burada çok büyük bir başarı var.
Estağfurullah.
Hatta ve hatta biz, e, seyahat eden bir grup olduğumuz için kaldığımız tüm otellerde F O ürünlerini zaten görüyoruz ve diyoruz ki bu bizim markamız.
Doğru.
Peki, e, turizmde, bu turizmde beklentiler, oteller hazır mı? Sizce lezzetler nasıl? Biraz o konu hakkında biraz turizme destek verecek bir mesaj bekliyoruz.
Şimdi efendim, e, bizim Türk turizmi yeni ve çok lüks. En önemlisi sektörel anlamda, e, mesela biz yurt dışına çıktığımız zaman işte gerek Fransa'da, gerek İtalya'da, gerek İspanya'da bir kere tesisleri onların eski. Bizim tesislerimiz yeni. Onların tesisleri işte altmışlı yetmişli yıllardan kalma tesisler. Bizim tesislerimiz seksen beşten sonra, daha doğrusu doksanlı ve iki bin yirmi yıllarındaki tesisler. Arada büyük fark var. Bir de biz lüksü seviyoruz. Bizim tesislerimiz çok lüks ve çok kaliteli. En önemlisi servisi. Şimdi yurt dışında o servisi bulamazsınız. Bizim Türk insanı mütevazi. Garsonlarımız, komilerimiz, şeflerimiz son derece misafirperver.
Sıcak içecekten soğuk içeceğe birçok üründe yer alıyorsunuz. Biraz ürün gamınızı, ürün çeşidinizi özetler misiniz?
Evet. Şimdi ürün gamımız yüksek. Ee, işte e, pastacılıkta biliyorsun ilk Türkiye'de ve dünyada e, doksan dokuz senesinde bitkisel jöleyi yaptık. O bize bir hareket getirdi. E, peşinden işte e, bir de bizim patent ürünlerimiz var, otuz bir tane. E, iki bin sekizde yalnız e, patent müracaatını bitirmişim. Yapmadım patent. E, iki bin on yedi senesinde baktığımızda gıdada birinciydik biz patentte. Şimdi ne durumda bilmiyorum.
Alkolsüz içecek grubu, dondurma, pasta ve kek gruplarında, e, Özmer'in tüm ürünleri markalarıyla birlikte yer alıyor.
Evet.
Peki efendim, bundan sonraki hedefleriniz neler olacak?
Şimdi biz e, bundan sonraki hedeflerimiz tabii ki hedef bitmiyor. E, öncelikle biz e, bir boşluk var. E, ithal gelen bir ürün var. Çok değerli bir ürün, güzel bir ürün yapmışlar. E, menşeini söylemem doğru olmaz. Onu yapmaya çalışıyoruz. Bir, bir senedir patinaj yaptık. İnşallah onu yaparsak orada bir ithalatın önünü keseceğiz. Onun dışında tabii bizi piyasa zorluyor. Diyorlar ki işte çikolataya gir, çikolataya gir. Çikolataya da girmek istiyoruz, çikolata işine de girmek istiyoruz. Hazırlıkları yapıyoruz şu anda. Tabii bu bir sene sonraki iş ama şimdiden adım atmak istiyoruz. Ee, ondan sonra da benim geçmişte ürettiğim oyun hamuru hikayesi var. O oyun hamurunu otomasyona dahil edip ileride Allah nasip eder inşallah. Bizim çocuklarımız F O markasıyla büyür. Bir ara biz yaklaşık beş altı sene bayağı bir ürettik. Çok da memnun kaldılar. İsterim ki e, Türkiye'nin çocukları Türk markasıyla büyüsün.